Genel preparatın görünümü buyken yağ hücrelerinin arasında siz bakın mesela böyle damar grubu olan hücreleri arayacaksınız. Küçük büyütmede bile belli arkadaşlar, değil mi?
Hmm.
Şu nedir? Arter, musküler arter.
Arka kapı.
Bu bir musküler ven. Daha büyükte de bak şurada kapillerler var.
Kapiller.
Görebiliriz. Şimdi alalım. Daha iyi bir alan bulacağım. Ben sadece daha büyük büyütmede görmeniz için e, gösteriyorum bunu. Şimdi şu çevredeki bağ dokusuyla adventisyalar biraz karışmış durumda olduğu için burada adventisyayı çok ayırt edemeyebilirsiniz. Ancak şuradaki bizim musküler arterimizdeki önemli özellik neydi arkadaşlar? İnternal elastika membran ve eksternal elastik membranı çok belirgin olarak görüyor olmanızdı, değil mi?
Kalın evet. Kalın evet. Hı hı.
Müsküler arterlerde. Şimdi ben size daha iyi bir alanı bulacağım.
Hocam bunlara lamina da mı deniyor?
Lamina membran. Evet. Lamina da diyebilir. İkisi de şey sorun teşkil etmez.
Of, bu güzel. Özellikle.
Aynı olduğunu söylemiştik değil mi?
Evet.
Bakın.
Of, bu çok güzel.
Şimdi şurası tunica intima, şurası tunica media, şurası tunica adventitia.
Burası medya.
İnternal elastik membran ya da lamina, eksternal elastik membran çok net olarak görülmekte. Tunica mediası gördüğünüz gibi elastik arterden nasıl farklı? Var mı burada elastik fibril?
Yok.
Varsa da bakın çok çok az.
Az.
Yani çok farklı elastik arterden. Hemen yanda bir musküler ven görmekteyiz. Onun da belirgin büyük müsküler venlerde internal elastik membran ve eksternali ayırabilirsiniz ama daha küçüldükçe yok oluyor biliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi çok çok farklı bir yapıya sahip. Bir kere kalınlığından zaten direkt ayırt ediyorsunuz.
Aman.
Şunlar nedir? Bir ya da iki üç hücreyle sınırlandırılmış. Ne onlar?
Kapiller.
Kapillerler arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Bakın şunlar, şunlar kapiller.
Kapiller.
Bu bir arteriyol.
İçinde kan hücresi olan hangisi?
Şu bir kapiller. Efendim?
Kan hücresi var diyorum.
Kapillerlerde olabilir, olmayabilir. Yani bazen olabilir, bazen olmayabilir. Bakın burada mesela ne var? Lenfosit. Çünkü kapillerlerden, lenfatik damarlardan lenf dolaşıma giriyor ya. Mesela bakın burada bir tane lenfosit görülüyor.
Şimdi kalp. Kalbin böyle makroskopik de bakıp arkadaşlar odacıkları görünüyor. Ventriküle bakan yüzü bulmaya çalışın. Şöyle makroskopik baktığınızda e, kendiniz göreceksiniz. E, atrium ve ventrikül boşluklarını. Tabii tam resimde de gördüğünüz gibi değil. Şimdi kalbin tabakaları neydi arkadaşlar? Söyleyelim sırayla, dıştan içe doğru söyleyelim.
Miyokard.
Epikardiyum.
Miyokard.
Arkadaşlar perikardiyum kalbi saran perikardiyal bağ dokusu.
Zar. Löv.
Tamam mı? Onun altında epikardiyum var arkadaşlar.
Epikardiyum.
Miyokardiyum, sonra endokardiyum.
Endokard.
Şimdi şu gördüğünüz dolaştığım bütün hep miyokardiyuma ait yer. Ben size bir endotel bulmaya çalışıyorum. Kardium da yok bunda. Başka bir preparat alalım.
Böyle. Ardıysa ben.
Arkadaşlar burası hep miyokard. Ha, şurası bakın. Şurada bakın endo endotel görmekteyiz. Görüyor musunuz? Endokard ama bu endokartta da bunlar ne hücresi? Endotel hücreleri değil mi?
Anderson.
Bu altı neresi?
Yok.
Miyokardiyum. Bakalım epikardiyum var mı?
Kas.
Dış, dış tarafına geliyoruz. En dış.
İnterkalar kasları da gösteriyor. Kalp kası şey. Hemen kalp düşecek.
Mesela şu kopmuş şeyler bağ dokusuna ait ama süreklilik göstermiyor. Burası da aslında epikard ama süreklilik göstermiyor. Bunun nedeni arkadaşlar, kalbin tüm tabakalarını koruyabilmek için perfüzyon fiksasyonu yapmak lazım. Perfüzyon fiksasyonu nedir? Ee, sıçanlar kullanılıyor ya daha çok deney hayvanlarında. Sıçanı uyuttuktan sonra derin anestezi altında kalbine girip, yani derin anestezinde uyurken kalbindeki bir pompa ile bütün kalbinden girip dönüp fiksatifi döndürerek o şekilde fikse edebilirseniz tüm tabakaları koruyabilirsiniz. Tamam. O yüzden kendi preparatlarımızı arayacağız.
Hocam kadavrada da öyle yapıyoruz ya. Formalin şey veriyoruz. Ar
Formaldehiti kadavrada inversiyon yapıyorsunuz.
hani şey kal arterleri boş ya.
Yani iç havuzlarda duruyor.
O yüzden hani şey onu dolduruyoruz.
Ha, şişirmek için ama o, o, o fikse olduktan sonra siz o kadavra size geldiğinde aynı şey de şöyle, o kadavra size geldiğinizde, kadavradan bahsederken o kadavra buraya geldiğinde zaten fikse edilmiş olarak geliyor.
O aynı şey değil mi? Ha tamam.
Siz o arterleri doldurup daha iyi incelemek için, ama yani insanı o şekilde fikse etmek tabii ki mümkün ve etik değil. Hayvanlarda bile insan içi çok kötü oluyor. Hayvan hakları savunucuları, ki ben de öyleyim, bunda bile rahatsız oluyorlar. Ben de mecburen yaptım da, yani hayvan yaşarken derin anestezi verip, tamam bir şey duymuyor ama yaşarken derin anestezi verip fikse ediyorsunuz yani düşünürseniz.
Ama bilim için yap- yapmak durumunda kalınıyor. Neyse ki bunlar özellikle sadece onun için üretilen hayvanlar. Yani deney hayvanları laboratuvarının olması deney hayvanlarında sadece bilim için üretiliyor. Yani hani sokaktan alınıp da şey yapılmıyor yani. Arkadaşlar dağıtalım şimdi. Çağ.